Sloganımızı hatırlatalım isterseniz. 5 Yıldızlı Takım, 5 Yıldızlı Proje, Next Level Kemer.
Şimdi bu iki güzide kurumun yapmış olduğu işbirliğinden de çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. Ayrıca Pasifik Holding ve Galatasaray ilişkilerini daha yukarılara taşımak için devamlı görüşüyor. İnşallah Next Level'la beraber daha nice şampiyonlukları beraber kutlayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.